Koyun kuzu kuş cüce, hem gündüz hem de gece, durmadan hece hece der ya Rabbi ya Rabbi, durmadan hece hece der ya Rabbi ya Rabbi.
Ağaçlar yaprak yaprak, yeşil mavi kara ak, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi.
Kelebekler arılar, lapa lapa yağan kar, işte bu billur pınar der ya Rabbi ya Rabbi, işte bu billur pınar der ya Rabbi ya Rabbi.
Ağaçlar yaprak yaprak, yeşil mavi kara ak, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi.
Feryat figan aman ey, bunca varlık bunca şey, çığlık çığlık öten ney der ya Rabbi ya Rabbi, çığlık çığlık öten ney der ya Rabbi ya Rabbi.
Ağaçlar yaprak yaprak, yeşil mavi kara ak, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi. Ağaçlar yaprak yaprak, yeşil mavi kara ak, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi, ne varsa büyük ufak der ya Rabbi ya Rabbi, der ya Rabbi ya Rabbi, der ya.